Ürünleri kullanıp çevresine tavsiye edin.
16 yıldır MS hastasıyım. Hastalığın birçok nedenleri ve sonuçları var. Bende ağır derecede nöropatik ağrılar var ayaklarımda. Mehmet Bey ilk bana ürünleri verdi. Tabii ben de
Ama ilk söylediklerinizi de söyleyin.
nasıl?
Hani inandınız mı direkt söylediği gibi bu hastalığa iyi geleceğini?
Hayır, hastalıkla bahsetmiyorum. Bu ürünleri kullan dedi.
Hiç bahsetmedi. Bu ürünleri kullan. Süper.
Sadece kullan dedi. İlk bir haftada şöyle diyeyim, ağrılarımı ürün kullanmadan 100 puan dersem bir haftalık sonuçta bu puanlama 30 puan yaptı.
Bakın tamamen geçmedi. Yine var ama azaldı.
Yani kesinlikle. Ben ilaçlarımı tekrar devam ediyorum kullanmaya.
Süper.
Yani ne oldu? Nöropatik ağrıları gidermek için kullandığım Lyrica denilen bela ilacı 600 miligramdan 150 miligram indirdim.
Evet. Tamam.
Lyrica denen ilaç yeşil reçeteli satılan uyuşturucu maddeyi içeren bir ilaçtır. O da berbat bir en altına indi.
Dozunu azalttık o zaman. Doğru mu anladım? Bu güzel bir şey değil mi sizce? Kullandığı bir ağır ilacın dozunun azalması bile muhteşem.
Yani ben bu etkiyi gördükten sonra ya iş, sen network'ü eskiden bildiğim bir sistem zaten yapmıştım daha önce başka firmalarda, Amway'dir, sizin sevmediğiniz Titan'dır.
İş olarak yapmaya başladım. Evet.
Onları yaptım.
Biz karşıyız lütfen.
Yaptım ama ben.
Tamam.
Neyse. Ondan sonra bu tabii bunun network'ünü gördükten sonra daha da bayıldım çünkü mükemmel bir network yani. Diğer networklerde kollar ayrılıyor, dağılıyor, kopuyor, gidiyor, puanlar yok oluyor, kişiler yok oluyor.
Burada puanlar silinmiyor.
Silinmiyor. Bir de ürün alma garanti şeyi yok, mecburiyeti yok.
Çok güzel.
Bayilik mecburiyeti yok.
Çok güzel.
Bundan dolayı yaptım ve bahsettiğiniz rakamlar.
Ortalama ne kadar kazandınız efendim? Kazandık.
Evet.
Süper.
Parayı aldım, yedim bile.
Harikasınız. Parayı çektiniz bile.
Evet.
Süper.